Evet, Almanya'nın gülü. İsmail abi. Bunlara gözün gibi bak ha. Almanya'da inşallah ses getirirsin. Al bu hazırları da biraz da sen uçur. Al biraz da bu Almanya'da biraz uçsun bunlar da. Ay maşallah. Tüyü kadar ayrını gör. Bunlar da Almanya'ya hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu dişi tehlikeli ha. Onu söyleyeyim sana maşallah. Takla sesi en sevdiğim ses, en sevdiğim akıllı hayvan. Bir takımda Almanya'ya cam gibi cam yapıyoruz biz bu sporu. Almanya'ya hayırlı olsun. YouTube kanalımız Mehmet Kara. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Almanya'daki bütün eşimi, dostumu canlı yayına davet ederim. Allah'a emanetsiniz.